Mehmet Tezkan, Milliyet Gazetesi. Çatışmaya ekmek dağıtımı molası. Geçen hafta üç büyük meseleyle boğuştuk. Neydi onlar? Rusya ile yaşanan kriz, Avrupa Birliği'nin göçmenleri zapturapt altına almamız karşılığında vizeyi kaldıracağı vaadiyle 3 milyar euro vereceğini açıklaması ve tabii ki Suriye. ABD'nin de Rusya'nın da IŞİD'le başa çıksınlar diye PYD'ye silah yardımı yapması. Bütün hafta bunları konuştuk. TV'lerde bu meseleler tartışıldı. Ama bizim konuşmamız gereken, tartışmamız gereken çok daha önemli bir mesele var. O meseleye geleceğim. Bu üç konuda ne durumdayız? Önce kısaca bakalım. Cumhurbaşkanı dün Putin'e seslenerek mallarımızı alsan ne olur, almasan ne olur? Türkiye bununla yıkılacak ülke değil dedi. Doğru, Türkiye yıkılmaz ama Rusya ile iş yapan şirketler iflas bayrağını çeker. Antalyalı üretici ayvayı yer. Turizm ağır darbe alır. Turizmle bağlantılı yan sektörler ağır hasar görür. Binlerce kişi işsiz kalır. Ulaştırma Bakanı gibi iyimser olamıyorum. 4 milyon Rus turist gelmese ne olur? Dünyada 8 milyar insan var demiş. Nasıl hesapsa? Bakalım 4 milyon açığı hangi ülke dolduracak? Endonezya mı, Malezya mı, Çin mi, Avrupa Birliği ülkeleri mi, Amerikalılar mı? İkinci meselemiz Avrupa Birliği'ydi. Ankara geri kabul anlaşmasını imzalayacak da yani Türkiye'den Avrupa'ya geçen göçmenler iade edilecek, almıyoruz diyemeyeceğiz. Avrupa Birliği vizeyi kaldıracak mı? Kuşkuluyum. Zaten mesele bu değil. Mesele Avrupa Birliği ile müzakere sürecine girmek ve hızlanmak olmalı. Bu gelişmeler yaşanırken İngiltere Başbakanı Cameron'ın Bulgaristan'a gelerek bizim sınırımıza çekilen duvarı denetlemesine ne demeli? Cameron, Bulgaristan Schengen dış sınırını başarılı bir şekilde korumak için örnek olabilir demiş. Hani Schengen kalkıyordu? Suriye konusuna gelirsek, acayip işler oluyor. ABD zaten var. Fransa ve İngiltere'den sonra Almanya da bölgeye geliyor. Tam bir Arap saçı durumu var. Herkesin tek amacı IŞİD'i yok etmek, kökünü kazımak gibi duruyor da. IŞİD sonrası niyetlere şimdi girmeyeceğim. IŞİD nasıl temizlenecek? Havadan vurmayla olmuyor. Kara harekatı da gerekecek. Belli. ABD'nin kurduğu PYD Arap İttifakı bu işe girecek, hazırlık yapılıyor. Başka, ABD Dışişleri Bakanı Kerry, Esad'la geçiş süreci anlaşmasına vararak Suriye ordusunun da dahil olması gerektiğini söyledi. Ankara'nın işine gelir mi? Hiç zannetmiyorum. Ama görünen o ki ABD'nin isteği Rusya'nın tam desteğiyle Esad başrolü alacak. Bu da onun güçlenmesi demek. Bazıları için Şam'da cuma namazı hayalinin hayal bile olmaktan çıkması demek.
Gelelim çok daha önemli meselemize. Güneydoğu savaş alanı gibi. Barikatlar kalkmıyor. İlçelerde günlerce ilan edilen sokağa çıkma yasakları sürüyor. PKK ile polis sokak sokak çatışıyor. Diyarbakır'ın göbeğindeki Sur ilçesinde sokağa çıkma yasağı sürüyor, çatışmalar bitmiyor. Lice'nin de Nusaybin'in de bazı mahallelerinde sokağa çıkma yasağı var. Çelik yelekli görevliler veya gönüllüler mahallelere ekmek dağıtıyor. Çatışmaya ekmek dağıtımı molası veriliyor. Şu fotoğrafa bakın. O çocuk kaç yaşındadır? Elinde 15'ten fazla ekmek var. Silahın gölgesinde evine ekmek götürüyor. Hal bu. Konuşmamız gereken de bu. İyi pazarlar.